Suçlama dili ve teslimiyet. Bir insan sürekli birini suçlama diliyle konuşuyorsa aslında şunu söylemek istiyordur: Kendi acımla baş edemiyorum. Benim zihnimi sen devral. Benim acılarımın sahibi sen ol. Çünkü suçlama karanlık bir odada bir bıçakla karanlığı kesmek gibidir. Karanlığı kesemezsin. Sadece kendini yaralarsın. Oysa tek yapman gereken bir ışık yakmaktır. Işık yaktığında karanlık kendi kendine kaybolur. Suçlama dili egonun en sessiz halidir. Karşı tarafı suçlu gösterirken onun insan olduğunu da unutturur. Ama unutma, bıçak önce senin elini keser. İnsanlar genelde savunur, ifade etmez. Anlaşılmak istemezler, haklı çıkmak isterler. Çünkü acıyı sahiplenmek cesaret ister. Ve acıyı taşıyamayan onu başkasının zihnine yüklemeye çalışır. Subliminal konuşmalar, suçlamalar, cezalandırmalar, göndermeler hepsi aslında tek bir şeyi fısıldar. Benim içimdeki karmaşayla ben baş edemiyorum. Al bunu sen düzenle ve ne yaparsan yap. Senin görevin onları affetmek değil. Affetmek bile bir frekanstır, bir bağdır. Senin görevin kendi duygularını, kendi frekansını geri devralmaktır. Onların varlığını inkar etmeden kendi varlığını korumaktır. Birinin acısını taşımak onu iyileştirmez. Çünkü kimse kimsenin bilincinin taşıyıcısı olamaz. Gerçek sevgi birine acını yüklemek değil. Gerçek sevgi birbirinin zihnini yönetmek değil, birbirlerinin acılarına tanıklık edebilmektir. Biri bir daha seni eleştirdiğinde ya da suçladığında bil ki bu seninle ilgili değil. Bu yüzden kendini değersizleştirme. Sadece ayna ol. Daha fazlası için takipte kal.